İçeride dört duvar arasındasın. Çıkabileceğin bir bahçe var. Gökyüzünü bile tel örgülerin dışında görebiliyorsun. Ama orada o kadar çok imkansızlıklar içinde bir sürü şey yaptık ki. Yaş pasta yaptık koskoca. <laughs> Pilav yaptık koskoca. Önlükler yaptık. Nelerden yaptık bunu? Poşetlerden. Aslında biz o kadar çok üretken bir milletmişiz ki imkansızlıklar içinde o kadar çok şey yaptık. Ben Asuman Büyükakçalı. 43 yaşındayım. Darbeden önce emniyette çalışıyordum, komiserdim. Hiç bana geleceğini beklemediğim bir süreçte ihraç oldum. 2017 Ocak'ta bir gün sabah sağ olsun kendi çalıştığım ekip arkadaşlarım geldiler ev aramasına. Daha sonra bir gözaltı. Bir 7 gün gözaltından sonra tutuklama. 6 ay bir Denizli Kocabaş'ta kaldım yani tutuklu olarak. İlk mahkemede dediler bütün şeyler sende yok. Tahliye ettiler. Daha sonra artık dünya işlerine daldık. Çünkü meslek yok. Bir şekilde yaşamını idame ettirmen gerekiyor. Ev temizliğimi ararsın, tarla işimi ararsın. Her şeyi yaptık yani bu süreçte. Yani CV'm kalabalık, söyleyeyim emniyete. <laughs> Bayağı bir <laughs> yeteneğim varmış. Epey bir şey biriktirdim bu süreçte. Bu işler siyasi davalar ya bunlar. Yani hepimiz biliyoruz bunu. Yani herkes her şeyin farkında ama kimse bir şey yapmıyor. Ya da bu da zalimin yanında durmaktan başka bir şey değil yani. Eğer zalime dur demiyorsan, sessiz kalıyorsan onun da bir parçasısın aslında. İçeride dört duvar arasındasın. Çıkabileceğin bir bahçe var. Gökyüzünü bile tel örgülerin dışında görebiliyorsun. Ama orada o kadar çok imkansızlıklar içinde bir sürü şey yaptık ki. Yaş pasta yaptık koskoca. <laughs> Pilav yaptık koskoca. Önlükler yaptık. Nelerden yaptık bunu? Poşetlerden. Aslında biz o kadar çok üretken bir milletmişiz ki İmkansızlıklar içinde o kadar çok şey yaptık. Şu an tavsiye edebileceğim herkesin içinde bir cevher var. Ha bu ne olur? Bazıları esnaf olur, bazıları ticarete yönelir, bazıları sanata yönelir, bazıları işte edebiyatçılarımız da var aramızda, kitap yazar. Hani mutlaka herkesin içinde var. Bunları ortaya çıkarsınlar.